Evet. Newton hareket kanunları bugünkü dersimiz üç tane kanundan oluşuyor. Bunlardan birincisi eylemsizlik prensibi. Bakalım neymiş eylemsizlik prensibi? Bir sisteme net kuvvet etki etmiyorsa ya da etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfırsa cisim dengede olur ve ilk durumunu korur. Demek ki bir cisme net kuvvet etki etmiyorsa bu cisim neymiş? Dengede olan bir cisimdir ve ilk durumunu ne yapar? Korur yorumunu yapıyoruz. Evet, bir sisteme net kuvvet etki etmiyorsa cisim dengede olur ve ilk durumunu koruyacak. Peki bu ilk durumunu koruma nasıl olacak? Şimdi iki tane cismimiz var bizim burada. Bunlardan birincisi durgun bir cisim. Diğer cismimiz ise, onu da şuradan açalım. Şurada. Evet, hareketli bir cisim. Birincisinde cisim duran cisim. Peki, duran cisme etki eden net kuvvet sıfırsa, yani başlangıçta duruyorsa durmaya devam edecek. İkincide eğer cisim hareketliyse ve üzerine net kuvvetimiz sıfır ise etki eden net kuvvetimiz yine sabit hızlı hareketine devam edecek. Yani kuralımız şu. Eğer bir sistemde net kuvvet yoksa, yani etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfır ise iki durum söz konusu. Bunlardan birisi duran, diğeri de hareketli. Eğer duran bir cismin üzerine net kuvvet etki etmiyorsa cisim ilk durumunu koruyacak. Yani durmaya devam edecek. Başlangıçta duruyorsa durmaya devam edecek. Eğer cisim hareketliyse başlangıçta hareketli bir cisme siz bir sürü kuvvet uyguladınız. Ancak bunların neti sıfırsa cisim sabit hızlı hareketini devam ettirecek. Yani iki durum ortaya çıktı. Duran cisimlerde ve sabit hızla giden cisimlerde biz hep net kuvvetimizi ne alacağız? Sıfır alacağız. Duran ve sabit hızla giden sistemlerde net kuvvetimiz sıfır olacaktır. Bu iki kelimeye dikkat ediyoruz. Duran ve sabit hızla giden cisimlerde net kuvveti her zaman sıfır alarak sorularımızı çözeceğiz. Eylemsizlik prensibi bu. Peki. Birkaç görsel örneğimiz var. İşte ani fren yaptığı zaman kişinin öne doğru gitmesi ilk durumunu koruma isteğidir. İşte bu bir eylemsizliktir. Fren yapıyor, araç durmak istiyor ama ben ilk durumunu korumak istiyorum. Çünkü ben hareketliydim. Hızlandığımız zaman ise kendimizi bu şekilde geri doğru yaslıyoruz. Bakın geri doğru gitmiş. Dolayısıyla durmak istiyoruz ama araç hareket etmek istiyor. İşte viraja girdiği zaman araç sizin şu tarafa doğru savrulmanız, cama doğru savrulmanız yine eylemsizliğin etkisiyle karşımıza çıkıyor. İşte bunlar eylemsizlik kuvveti dediğimiz ilk durumu koruma eğiliminde olmak. Yani duran bir adamın durmaya devam etmek istemesi, hareketli bir cismin durmaya karşı hareketine devam etmesi eylemsizliğin etkilerindendir.
Dolayısıyla bir kez daha söylüyorum. Bir cisim duruyor ya da sabit hızla gidiyorsa burada eylemsizlik var demektir. Yani dengelenmiş kuvvetler var demektir. Bileşke kuvvet sıfırdır. Yani biz bu duruma dengelenmiş kuvvetler etkisinde hareket diyeceğiz. Örneklerimize bakalım. Yatay düzlemde bir cisim sabit hızla hareket ediyor. Bakın direkt sabit hız kelimesi çıktı. Hemen sabit hızı görür görmez aklımıza gelecek olay F neti sıfır yazmak. Bunu yazdığım zaman soru çıkar. Cisme etki eden net kuvvet sıfırdır. Evet. Şimdi yatay düzlemde diyor sabit hızla gidiyor bir cisim. Şimdi dikkat edin. Bir cismin yatay düzlemde sabit hızla gitmesi nasıl olacak? Buna bir kuvvet etki edecek. Tek bir kuvvet. Bu kuvvetle bu gidecek. Peki net kuvvet tek kuvvetin etkisiyle sıfır olur mu? Olmaz. Bakınız. Şu anda bunun hızlanması lazım. O zaman buna ters yönlü yatay düzlemde bir sürtünme kuvveti etki ediyor demektir. Ve bu sürtünme kuvvetinin büyüklüğü de F olacak ki sistemin net kuvveti ne olsun? Sıfır olsun. Çünkü sabit hızla gitmek istiyoruz. Öyleyse net kuvvetimiz sıfır olacaktır. Ya da bu cisme hiç kuvvet uygulanmaz. İki ihtimal var. Birinci ihtimalimiz bu. Ya da bu cisme hiç kuvvet uygulanmaz. Sürtünmesiz bir sistemdir. V hızıyla gider. Hiç kuvvet uygulanmaz, sürtünme olmayabilir. Burada sürtünme yok. E peki. Sürtünme yok. Sadece sabit hızla gidiyor. Burada da net kuvvetim yine sıfır. O zaman benim iki ihtimalim var. Eğer sisteme başlangıçta bir F kuvveti uygulamışsam net kuvveti sıfırlamak için sürtünme olması gerekir. Birinci ihtimal. Eğer sürtünme yoksa cisme herhangi bir kuvvet uygulamadan ilk hareket verilmiştir ve cisim sabit hızla hareketine devam ediyor. Yani kuralımız şu: sabit hız kelimesi varsa, sürtünme yoksa hiç kuvvet yok. O zaman sürtünme de yok. E, sürtünmeli sistemde ise bir kuvvet uygulamak zorundayım ve ona net kuvvetimin sıfır olması için ters yönlü bir F kuvveti uygulanacak ve net kuvveti sıfırlayabiliyorsam bu cisim yine ilk durumunu korur. Eğer başlangıçta hareketliyse sabit hızlı hareketine devam edecek demektir. Öyleyse bu ifadeye kesin diyemiyoruz. Cismin ivmesi sabittir. Net kuvvetin sıfır olduğu sistemlerde ivme sıfırdır çocuklar. Sıfır sabit değildir fizikte. Net söylüyorum bir daha. Fizikte sıfır sabit değildir. Öyleyse bu ifademizde soru işareti olacak. Sorumuzun cevabı yalnız bir. Bu soru çok tehlikeli bir sorudur. Dikkat edeceksiniz. Evet. Hemen ikinci sorumuza geçelim.
Sürtünmeli yatay düzlemde iki M M kütleli, üç M kütleli X, Y cisimleri F ve üç F kuvvetiyle uygulandığı cisim. Evet, cisimler neyle gidiyor? Sabit hız kelimesini duydum bakın. Anahtar kelimem bu. Net kuvvet sıfır. Burada da net kuvvet sıfır olacak. Çünkü ikisi de sabit hızla gidiyormuş. Bakın kural bu. Şimdi sabit hız kelimesini duydum ve net kuvvetim sıfır. Bu F'i sıfırlayacak bir kuvvetim olacak. O zaman buna ters yönlü bir sürtünme kuvveti var. Öyleyse buradaki birinci sürtünme kuvvetim uyguladığım kuvvet kadar olmalı ki neti sıfırlasın. Buradaki sürtünme kuvvetime de F iki diyeceğim. O da üç F'i sıfırlaması gerekiyor. üç F. Evet. Bakınız burada bizim kütleyle falan işimiz yok şimdilik. Öyleyse F birimiz F. Net kuvveti sıfırlamaya çalışıyoruz. F ikimize. Ve bu şekilde oran yaptığımızda şu pardon üç F. Evet. Sorumuzun cevabı bir bölü üç olacaktır. Evet. Gördüğünüz gibi amaç sabit hız. Sabit hızı duyduğunuz anda net kuvvet sıfır. F net sıfır demek. Geçelim. Şekildeki ya da düzlemde durmakta olan K cismine F kuvveti uygulandığında cismin hareketine ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Bakın hızımız yine sabit. Hız yine sabit. O zaman F net sıfır olacak. Peki bu F'i sıfırlamak için ters tarafa doğru bir sürtünmem olması lazım. O zaman sürtünme kuvveti F oldu. Ve net kuvvetimi sıfırladım. Yatay düzlem sürtünmelidir. Doğru. K cismi etken net kuvvet sıfırdır. Evet, sabit hızla gittiğimiz için. Yatay düzlemin cisme uyguladığı sürtünme kuvvetinin büyüklüğü F'ten küçüktür ifadesi yanlış oldu. O zaman sorumuzun cevabı bir ve iki olarak ne yapmış oldu? Karşımıza çıkmış oldu. Evet, işte eylemsizlikte dikkat edilmesi gereken olay bu. Cisim duruyor ya da sabit hızla gidiyorsa kesinlikle net kuvvetimiz sıfır olacak. Sorularımızı çözerken bunların ışığında devam etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde bizlere sıkıntı yaratacak. Evet, eylemsizlik bu. Burada kuvvetler dengelenmiştir. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeki cisim ya duracak ya da sabit hızla hareketine devam etmek isteyecektir. Evet, bugünkü konumuz bu kadar. Bir sonraki dersimizde Newton'un ikinci ve üçüncü yasalarını göreceğiz. Görüşmek üzere.